Herkese selam arkadaşlar. Bugünkü oyunumuz Dating Simulator olacak. Yani bu oyunda manita yapmaya başlayacağız ve bütün bunları yaparken arkadaşlar sıfırdan başlayacağız. Manitanız mı yok? Neden yok? Nasıl manita yaparım gibi soruların cevaplarını arıyorsanız kesin bu videoyu izlemek zorundasınız arkadaşlar.
Abi şarj.
İzleyin, hayatınızı yaşayın. Eğer hoşunuza giderse beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Her beğeni, her yorum bizim için çok önemlidir. Hazırsanız ben direkt oyuna geçiyorum. Şimdi arkadaşlar hair, saç nasıl yapın?
Ruby çok iyi dikkat dağıttı. Keltoş olak abi.
Ben de onu diyecektim abi. İlk başta keltoş oluyorsunuz. Çünkü neden? En azından saçlarınızı şekile sokma gibi bir sıkıntınız olmuyor. Daha sonra ceket olarak kendinize böyle yok. Mavi seçin arkadaşlar. Mavi her zaman iyidir. E böyle kırmızı benekli olsun arkadaşlar. Yıldız biraz dikkat çeker. Eldivenlere gerek yok. Ya da şöyle bir ayakkabınız olsun. Yaver. İsmi Yaver olacak arkadaşlar. Hazırsanız başlıyoruz şimdi. Evet, tamam. Bıktım artık, her günüm aynı.
Ya.
Bugünden itibaren hayatımda değişikliklere başlamam lazım diyor. Dün ya dün yüklediğim uygulama falan, şimdi tablo telefon açacağız. Hadi bakalım. Yeterli para yok. Biraz para kazanmaya kazanmamız lazım. Neden e, manita yapmak için tabii ilk başta cebimizde para olması lazım. Böyle çulsuz adama kim bakar beş dolarla hiçbir şey yapamaz değil mi arkadaşlar? Şöyle çıkalım, dışarıda arabamız var. Oha, arabamıza bak. Bu nasıl bir araba? Para kazanmamız lazım. O yüzden biraz çalışıp elimiz para tutması lazım.
Abi bu nasıl araba külüstür?
Olsun ha, bunu da bulamayanlar var. Bak izle. Şimdi dalga geçiyorsun arabamla ama birkaç gün sonra görürüm ben sana. Bu oyundaki en iyi arabayı çekeceğim.
Bu oyun.
Yani çalışmak için geldiğimiz yere bakın. İnşaat. Neyse. İşi beğenme gibi. İş basit. İnşaatta çıkan görevleri tamamla. Görev başına on dolar. Oo, hemen başlayalım işe. Bütün görevleri yapacağız arkadaşlar. Para lazım. Bu tabii ki izleyicilerimizin işte yoğun isteği üzerine manitası olmayan izleyicilerimize burada eğitim amaçlı oynuyoruz. Patrona konuş, işi bırak diyor. Oha, bu da biraz para gör hemen işi bırak diyor. Bu da ne? Ya şuna bakın, küçücük çocuk. Bu çeyrek amele arkadaşlar. Kıyamam. Parayı buldu abi, otuz beş dolarla <laughs> tamam artık yani.
Ben hatırladım abi hemen.
Dikkat eline vurma. Utan değil mi? Ustam ne yapıyorsun? Çok ciddi ya. Bu kadar iş yeter. Patron maaşıma zam, işime son. Tamam, ben işi bırakıyorum. Aynen işi bırakmak istiyorum. Yeter bu kadar. Hadi bakayım. Şimdi telefon açıyoruz. Finder'a hemen ruh eşimizi buluyoruz. Eşleşelim arkadaşlar. Sen eşleştin.
Hemen kabul ediyoruz. Jess adında bir kız varmış. Merhaba, selam yazmış bize. Merhaba, nasılsın? İyiyim. Neler yapmaktan hoşlanırsın diyor. Yüz yüze konuşalım daha iyi. Bu da ne şey çıktı böyle. Direkt böyle şey yapmayın arkadaşlar. Yüz, oha, gözümüzün önünde kaza oldu. Arkadaşlar hemen böyle yüz yüze buluşmaktan bahsetmeyin. Direkt neler yap neler yapmaktan hoşlanırsın diye söyleyin. Sorun. Böyle şeyler yüz yüze konuşalım diyor. Oha. Hadi bakalım arkadaşlar, direkt manita yaptık. Şimdi yanına gidiyoruz. İzleyin bakalım neler olacak. Şimdi arkadaşlar size ne demiştim? Manita nasıl yapılır? Öğrenin şimdi arkadaşlar. Niye bizim yirmi dolarımız var? Hani daha fazla paramız var. Ay şey, uygulamaya kayıt olurken para ödedik herhalde. Şimdi arkadaşlar bu arada dur, arabayı görmesin. Bu külüstürle kızın yanına gidilmez. Kız buymuş. Bakayım. İyi. Hemen böyle yanına geçelim bakalım içeride neler var. Oha, şu tipe bak. Arkadaşlar acaba bir riske girip biraz oynasak mı?
Kumar.
Direkt kızın yanına gitmeye ne dersiniz? Oynayalım biraz. Oynayalım, çulsuz görmesin kız bizi. yirmi dolarla kızın yanına gidemez. Kız dese ki hadi bir yere yemek yemeye gidelim, ne yapacağız? Oynayamayacağız. Girelim hadi bakalım.
Riske girme abi.
Girelim abi bence, ne dersiniz? Ne diyor? Şu anda oynayamadık. Zaten oynayamadık abi. Şu kızla biraz konuşalım. Hello. Sonunda gelebildin. Evet, biraz beklettim mi? Kibar oluyorsunuz, çok güzel. Seni biraz beklettim diyorsun. Çok yavaş geldin. Araban kötü, belki ondandır. Kıyafetlerine çok iyi durmuyor. Oha, bu direkt bizi gömmeye başladı da. Şurada. <clears throat> Bunlar gerçekten sorun mu senin için? Evet, herkesin beklentisi farklıdır. Bulaşacağım insanda biraz parası olması lazım. Gördüğüm <laughs> kadarıyla sende hiç yok.
Abi kızı beğenmedim ya.
Şimdi bilemedim abi. Zaten gömdü biz abi. İçimizden geçti. Boş ver bunlara canım, gel dolaşalım mı diyelim. Şimdi bu kadar hakaretin üzerine olsun şimdi arkadaşlar. Gurur, bu işlerde gurur olmaz arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? <laughs> Boş ver canım, gel dolaşalım diyeceksiniz. Belki tar- tarzınızdan hoşlanır. Belli mi olur? Değil mi?
Bir abi.
Yani belki tarzınızı sever. Yanlış mı? Boş ver bunlara, gel dolaşalım. Siktir git. Oha, küfür etti bize. Al şu iki yüz parayı da kendine kıyafet al. Belki o zaman başkası bulabilirsin. <laughs> Arkadaşlar görüyor musunuz? Karlı iş. Günün karı iki yüz yirmi dolar.
Al abi.
Abi çok iyi. iki yüz yirmi dolar para kazandık. E sağ ol, teşekkür ederim abla, çok iyi. Sen bu parayı nerede kazandın diye merak etmiyorum.
Haha ya.
Sormuyorum. Tamam, beleşe iki yüz dolar arkadaşlar. İnşaatta biz bu parayı kazanmak için neler yapardık biliyor musunuz? Şehire giden de biraz Neyse.
Allah razı olsun abi.
Sağ olsun abi, evet ya. iki yüz dolar paramız oldu. Şimdi en güzel elbiseyi alacağız arkadaşlar. Bir daha kimse bizi elbisemizden vuramayacak. Tamam. Şimdi arkadaşlar başta tamam böyle bir tane kızla buluşursun, böyle egoist çıkmış olabilir. Üzülmeyin, dert etmeyin. Hepsi aynı değildir. Eminim ki bizi gerçekten sevecek birisi çıkar. En iyisi şu üst başımızı toparlayalım. Biz yine arkadaşımız yok değil mi? Kırmış olsun. Arkadaş tipe bak. Ya bu arada kusura bakma da paran yok, onu anlarım tamam da tipin yok. İkisi de yok yani. Direkt hayata on sıfır geriden başlamışsın. Tişört aynı şöyle cix bir şey satın al diyelim. Tam böyleyiz galiba ki. Yürürken bu bacakları yamuk yamuk yürüyor. Evet arkadaşlar, Finder uygulamasını açıp eşleştik direkt. Mary adında yirmi altı yaşında bir kızla tanışıyoruz arkadaşlar. Direkt konuya giriyorum. Acilen sana verdiğim adrese gel, seni bekliyorum. Bu bizim kaderimiz. Bu ne hız, biraz konuşalım. Arkadaşlar böyle kızlara direkt şey yapmayın arkadaşlar. Yani biraz ağır başlı olduğunuzu anlasın, anladın mı? Yani direkt yani şey gibi düşmeyin üstüne.
Ne bu?
Bak hemen hemen yüz vermeyin. Kes sesini ve hemen oha oha.
Mary benim olsun abi.
Bak ama senin tamam mı? Şimdi gideceğiz birazdan sana isteme. Gel, kes sesini ve itaat et diyor. Bu ne lan? Tamam geliyorum. Korktum mu lan? Şimdi Mary'nin yanına gidiyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Mary bakalım nasıl bir şey bekliyor bize. Eminim ki. Şimdi arabadan offside inmeyelim. Arabayı şuraya çekelim. Oo, sarışın falan bu. Güzel bir şey bizi bekliyor herhalde. <clears throat> Bakayım. <laughs> Bu ne abi? Zombi mi? Ay.
Çok güzel abi.
Çok güzel. Arkadaşlar bu ne, zombiyle mi buluşmaya geldik biz? Neydi bu? Bu nasıl bir şey arkadaşlar? Bununla hiç görüşmede gidemiyor muyuz? Hiç. Şuna baksana.
Tipe bak aha.
Neyse mecbur artık. Yani mecbur. Bu saatten sonra daha R olmaz yani. Biz eşleştik yani mecbur. Artık.
Çok tatlı abi.
Arkadaşlar vallahi vereyim. İsteyen varsa alsın arkadaşlar. Ben şu an başına salmaya çalışıyorum.
on T L verseler bunlar kalırım abi.
on T L mi abi? Bak, yüz T L üstüne verseler yandan. <clears throat> Neyse. Gelmeni beklemiyordum. Geleceğimi söylemiştim. Gelmeme gibi bir şansım var mı diyelim. Diyorum gelmeme gibi bir şans. Şimdi soğuk yapalım arkadaşlar buna en iyisi.
Tabii ki de. E bir de egoya baksanız arkadaşlar, yapacak bir şey yok, geldim o kadar. Egoya bakar mısınız ya? Gidelim bir şeyler yiyelim seninle, konuşmam gereken. Bir de seninle yemek mi yiyeceğiz? İşte, yürüyüşe baksanıza. Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Küçükken bir film izlemiştim. Filmde bir tane hayalet vardı. Aynı böyle yürüyordu yani. Freddy Krueger bile, biliyorsunuz değil mi Elm Sokağı filmini? Korku filmi. Ondaki Freddy'nin...
Abi belki gönlü güzeldir.
Abi şimdi sen çok hassas bir yerden vurdun beni gerçekten. Madem öyle tamam. Ben şu an söylediğim şeyler hakkında çok pişman oldum. Gel. Sen çok hassas bir yerden vurdun beni. Doğru diyorsun abi. Deneyeceğiz en azından abi. Kimsenin duygularıyla oynamayacaksınız arkadaşlar böyle. Oha, şuna bak, ulti açtı.
Yengeyle ilk date.
<laughs> Ulti açtı. Yürüyüş görüyor musunuz? Dayı ne haber? Sana yeni bulaşıkçı getirdim bak burada. Ah. Tabi bu arkadaş iş için gelmişti, iş başvurusu için, buyur.
Bir de koşuyor gülen surat.
Kuşu. Heh, şuna bak. Arkadaşlar biliyorum birçoğunuzun hayal ettiği aslında olan. Maalesef hayat böyle arkadaşlar. Siz yine hayal etmeye devam edin.
Çok tatlı abi.
Al, bu mu abi? Al evine getir. Otur. Şimdi bununla konuşacağız değil mi? Hadi konuşalım. Garsonu çağır. Çağırın garson. Hoş geldiniz. Ne alırdınız? Ben bir adet tuvalet kağıdı, yanındakine de bir bardak su. Siparişi diğer kişi versin. Biz verelim arkadaşlar. Pahalı bir şey vermesin. Şimdi yetmiş dolarımız var yani. Buna elli hamburger yok.
Bu garson bizi yer.
Cannoli diyor.
Oha abi garson ağa bak gülen surat.
Ekracı. Garson tam şey. Arkadaşlar buna ben fazla bir şey vermek istemiyorum. Yani şurada en fazla bir, bir çay on dolar yani harcayalım. Bir bardak çay. Ben içmiyorum, kalsın. Yani fazla para harcamaya gerek yok buna. Hediye.
Abi yazık kıza ya.
Abi yok, para yok, ne yapayım abi? Para yok yani, yokken nasıl yapacağız abi? Ben kız çirkin diye böyle yapmıyorum abi, tamam hani anladık şeyi ama şimdi müsait bir dille olmayacağını anlatacağım ona. Siz o işi bana bırakın. Siparişi ben verseydim daha iyi olurdu. Beğenemediysen git lokantada ye ya. Neden diyorum? Tercih var. Verdiğin siparişi beğenmedim. Neyse, yapacak bir şey yok.
Bulaşık yıkardık abi ya.
Zaten ben de beğenmedim. <laughs> Ben de beğenme diye verdim zaten o siparişi. Siparişi yeniden verelim o zaman, başka işim yok. Hangi hobilerle ilgileniyorsun? Dans, müzik, spor, dans. İnsanı yoran şeylerle seninle ilgilendiğin hobiler hakkında konuşmak isterim ama hevesim gitti. Hevesim niye gitti acaba?
İyi.
Neyse, hevesi gitmişken bize ne yapalım? Bunu zaten postalamak istiyorduk arkadaşlar. Kibarca anlatmaya çalışıyoruz. Umurunda değil.
Temiz bir insandır. Karşındakinin temizliğine dikkat ederim. Aynı zamanda gösterişçi bir insanın buluştuğum kıyafetin arabasına, hatta evindeki ben bunların hiçbiri yok. Bunlara ek olarak neyse gidiyorum, kriterlerime uymuyorsun.
Abi yazık ya.
Hatta al şu elli doları, bize para verdi. Arkadaşlar ben böyle bir oyun görmedim. Bu nasıl bir şey böyle? Date yapmaya çıkıyoruz. Gelen geçen gömüyor bize. Kezban'ı da gömüyor. <laughs> Jennifer Lopez kırması da gömüyor.
Abi yazık ya.
Abi yazık mı? Bize yazık oldu. Baksana hayallerimizle oynadı. Tipin yoktu da al dedi şu parayı dedi. Dilenci gibi cebimize para soktu. Birazcık oynadı.
Başaramadık abi.
Neyi başardık ki be abi? Biraz oynanır be abi. Küçük küçük ka- kasa katlaya katlaya. Ben bir kere arkadaşlar seviyesini çok iyi bilen bir insan. Böyle yani oynamaya girerken böyle şey yapmam arkadaşlar yani. Çok dikkatli oynarım. Şimdi bizim yüz dolara ihtiyacımız var. yirmi dolarımız var. Hemen ne yapıyoruz? Oynuyoruz. Eşik salıyoruz. Bence yüksek diyoruz.
Abi yenileceğiz ya.
iki kat. Yok abi kazanacağız, sen bana güvensene bak. Bayız bak kazandık. Gördün mü? Ben sana dedim. Elimizde şu an kaç para var? otuz dolar. Abi sen, ben bu işi bilirim abi. on beş oynuyoruz bu kez arkadaşlar. Elimizdeki kağıt tabii ki de düşük, bu kez düşük arkadaşlar. Bakın. on beş dolar kaybettik.
Abi beş binlik oyna.
Sakin olun arkadaşlar. Sakin olun. Kazanacağız. Kez kazanacağız arkadaşlar. İnanın bana. Şimdi eşit diyorum. İzleyin nasıl parayı buluyoruz.
Abi yapma. Kumarda kaybeden aşkta kazanır diçemde ilk buluşmada bile ev verdiler.
İşte arkadaşlar burada da size şunu göstermek istedim. Videonun biz bu oyuna başlamadan önce ne dedik?
Başaramadık abi.
Hem neyi başaramadık? Hile yapmışlar abi. Hile yapmışlar. Biz başta ne dedik arkadaşlar? Sıfırdan başlayacağız. Kaybetmek de var arkadaşlar. Batacaksak da abi hep birlikte batacağız.
Abi
Gerekirse şu arabaya koyacağız abi, anladın mı? Kazanmak da var, kaybetmek de var. Olur böyle şeyler. Hiç canınızı sıkmayın. Ben burada neden oynamamanız gerektiğini göstermiş oldum size arkadaşlar. Sıkıntı yok şimdi. Geliyoruz, çalışarak da yaparız bu işi.
ben sana haram para dedim, başaramadık abu.
Hile yapmışlar da. Aracın deposunu direkt başlayın. İşiniz bittiğinde üç yüz dolar alacaksınız. Tamam. Biliyorum kaybettik ama ümidinizi kaybetmemeniz lazım. Hayatta böyledir. Her zaman kazanmak olmaz. Kaybetmeyi öğrenmeden kazanmayı bilemeyiz. Doğru mu? Çalışacağız arkadaşlar. İnşaatta böyle çalışacağız. Ondan sonra parayı karıda, kızda, kumarda bitiriyoruz. Patron, ben işi bırakmak istiyorum. Beni bu kez son kez görüyorsun. Bir daha geldiğinde bu inşaatta satın alacağım. Nakliyeci şeyde ihtiyaç. Şöyle bir tek nakliye gitmeden önce. Arkadaşlar, ay, tam oynamıyoruz arkadaşlar.
Abi yine mi kumar oynayacağız?
Bir el atsak. Bir elden bir şey olmaz ki. Şuraya baksana. Şimdiye kadar bu parayı bizi üçe beşe katlamıştık değil mi Eyüp kanka? Bana en az üçe katlamıştık.
Hangi işleri abi?
Devlet su işleri abi. Nakliyeci geldi. Alice. Bu Alice biraz bugün buluşmak <laughs> ister misin? Çok güzel. Arkadaşlar en son artık olmuyor böyle. Yani biz buluşalım en iyisi yani. Baksana kibarlık yaptık, şey yaptık, olmuyor. Bugün buluşmak.
Abi yenileceğiz kumar oynama.
Olur mu olmaz mı? Kesin bir şey söyleyeceğiz ona. Bu kez sert erkeği oynuyoruz arkadaşlar. Olurdu. Bak sert. Sana gönderdiğim konuma.
Abi yenge mi o?
Evet abim. Ah. Kız oha oha bu ne be? Yarım dünya bu. Arkadaşlar bununla buluşmak istediğinize emin misiniz? Böyle çizgi filmde bir karakter. Kim arkadan dayıyor bana? Oğlum bana bak. Yamuk. Neyse artık bir şey yok. Bir eli de cebinde. Konuşalım. Merhaba Alice.
Cenk olsun abi.
Cenk'sin var. Merhaba. Gelmeni beklemiyordum. Geleceğim dediysem gelirim. Bunu sert erkeği oynuyoruz arkadaşlar. Sözünü tutan insanları severim. İlk olarak ne yapalım? Nereye gitmek istersin? Söyleyelim. İlk olarak ne yapalım? Bara gidip bir şeyler içmeye ne dersin? Çok iyi olur. Ben de aynı şeyi düşünüyordum. Çok iyi olur hadi. Araba çekişten düştü baksana. Abi o ne be? Araba biraz bu tarafa yatmış, farkında mısınız?
Chat bitmiş abi ya.
<laughs> Evet abi. Şey biz. Balina gibi ya. Ne içersin? Fark etmez diyor. Menüyü gör.
Şarek'e benziyor abi.
Şirek değil mi? Şimdi bunu yaparsak bak yüz yirmi beş. beş dolar eksiğimiz oluyor. Biraz pahalı bir şey alalım da konuşuyoruz. Ne iş yapıyorsun? Ben belli olmuyor. Tuvalet temizleyici.
Paramız yetmez abi.
Olsun abi, biz yine söyledik. Çeşitli işlerde çalıştım. Kendi işim patronu. Çeşitli ne söylemek istemiyorum diyelim en iyisi. İnşaatta çalışıyoruz diyemeyiz arkadaşlar. Utanma söyle diyor. Balıkçı bunlardan biri mesela. Genelde kargoculuk yapıyorum. İnşaat işlerine gidiyorum genelde diyeyim.
Bulaş.
Neyse doğruyu söyleyelim abi. Nasıl yani? Mühendislik yapıyorum diyebilirim. Boş ver ya, anlamasın. Duvar falan <laughs> örüyorum. En iyisi dürüstlük arkadaşlar, unutmayın. Küçümsedi işimizi. Öğrenciyim, çalışmıyor. Sen mi öğrencisin? Nasıl geçiriyorsun? E, geçiniyorsun? Parayı nereden buluyorsunuz ama?
Sağ olsun ailen destek oluyor. Ailenin yük olmaktan utanmıyor musun deyip dur. İyi, hayvanları seviyor musun diyeyim. Ya da en sevdiğin hayvan soralım. Kesin balina diyecek. Hayvanlara ilgi duymuyorum. Neden hayvanları sevmiyorsun? E, e, arkadaşlar iyi de yüz yirmi, yüz yirmi dolar, iki yüz to-, bir dakika, bu nasıl oldu? Bizim yüz yirmi dolarımız var. iki yüz dolar tuttu hesap. E, ne yapacağız? Öyle diyeceğiz de ne, öpücük mü veriyoruz? Yeterli para yok. Bulaşık yıka kaç. Kaç diyor. Tuvalet mi? Tuvalet temizliği yok mu burada? Kaçalım, topuk yapalım. Bu saatten sonra bulaşık mı yıkayacağız abi? Bir kaçacağız da bu nasıl koşacak?
Kaç abi?
Topuk yapalım en iyisi. Kaç. Eyvah. Kaçamadık. Aga ben. Rezil bir dombili yüzünden bulaşık yıkıyoruz.